Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Eğer ki bu açıklamayı izliyorsanız videonun kısa versiyonundasınız. Direkt burcunuza veya yükselen burcunuza geçiş yapabilirsiniz. Bu haftanın içinde önemli birkaç geçişimiz var. Özellikle Mars çok enteresan bir noktada yer alıyor. Dönüp bunları bir izlemenizi rica ederim, tavsiye ederim diyorum. Eğer dilerseniz linki yukarıya bırakıyorum. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, güç elinizde, artık kükreme zamanı geldi. Mars burcunuza geçiyor. Kontrol dışı zorluklar, problemler, pürüzler nispeten geride kaldı diyebilirim. Tabii ki retro ile beraber tekrar bunları konuşacağız maalesef ki ama şu an için, şu anın tadını çıkartalım. Şu an için söylediğiniz şeyin peşinden gidecek enerjiniz var. Bu böyle yapılır deyip harekete geçebilirsiniz. Seyahatleriniz, yolculuklarınız, girişimleriniz olabilir. Daha cesur hissedersiniz ve isteklerinizi gerçekleştirebilecek fiziksel gücünüz ve dirayetiniz de söz konusu olacaktır. Merkür ve Venüs ikisi beraber Yay burcunda hareket ediyor. Çok daha fazla sevildiğinizi hissettiğiniz, keyifli, neşeli, daha coşkulu hissettiğiniz günler içinde olacaksınız. Çocuğunuz varsa onunla iyi ve ılımlı ilişkiler kurabilirsiniz. Çocuk istiyorsanız bu konu gündeme gelebilir. Spekülatif yatırımlarla ilgileniyorsanız kazançlarınız artabilir. Biraz bir yay dalgalıdır. Hani çok direkt böyle hep yükselme gibi olmayacaktır ama sonuçta gelir elde edebilirsiniz. Yeteneklerinizi, hobilerinizi, sizi mutlu eden konulara daha fazla odaklanabilirsiniz bu geçiş süreci içinde. Sağlığınızla ilgili sizi zorlayan veya yıpratan konular var ise on dokuz Kasım'a kadar lütfen dişimizi sıkalım ve bütün kontrollerimizi, yapılması gereken her türlü hamleyi yapıp öyle hareket edelim. Bunun haricinde güneşimiz de Akrep Burcu'nda, artık ev, yuva içindeki dengeyi kurmak sizin için her şeyden daha kıymetli bir hale geliyor. İşin açıkçası on altı Kasım dolunayıyla beraber de bir eşiği atlayacaksınız. Umarım ki istediğiniz, sevdiğiniz şekilde atlayabilirsiniz. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, sevgili Başaklar, bu hafta gökyüzünde yoğun bir ateş enerjisi var. Mars on ikinci evinize Aslan Burcu'na geçti. on ikinci ev enerjisi biraz kontrol dışı bir alan, kayıplar, kontrol dışı konular, büyük konular, kolektifle ilgili hizmet edemediğimiz alanlar, kriz yönetimi, sağlık problemlerini anlattığı için biraz yıpratıcı nitelikte olabiliyor maalesef ki. on ikinci evinizde Mars şu anda artık. Bu da hani şey diyemem size, yani bir zorlu bir açı kalıbı, bir krizi şu an için yok. yedi Aralık'tan sonra Mars retro yapacak. Bazı gizli düşmanlıklarla ya da kontrol dışı sağlık problemleriyle karşılaşabiliriz. O yüzden yedi Aralık'a kadar olan dönemde enerjimizi korumak, ruh halimizi korumak, kendimizi güvende hissettirecek bir alan ve dünya inşa etmek önemli olacaktır. Güç savaşları maalesef karşımıza çıkacaktır ister istemez. Bir diğer taraftan Merkür'ümüz ve E, Venüs'ümüz aynı anda Yay burcunda, ev, yuva, aile içindeki huzur her şeyden önemli benim için diyorsunuz. O yüzden aile büyükleriyle olan iletişim, seyahatler, ziyaretlerine gitmek, sağlıklarıyla ilgilenmek, bir partnerimiz varsa beraber yaşam düzenimiz, evde bir ne bileyim ev değişikliği, bir taşınma konuları ara ara gündeme geliyorsa bunları konuşmak daha fazla sizin vaktinizi alacak. yirmi dört Kasım itibariyle Merkür Retrosu başlıyor. yedi sekiz Kasım itibariyle yavaş yavaş gölgeli dönemde başlayacak. Yani bugünler itibariyle konuştuğumuz birçok konuyu Kasım sonu Aralık itibariyle aile ve yuvaya dair tekrardan gündeme almak durumunda kalacağız. O yüzden aslında biraz daha yoğun bir şekilde çözümleyeceğimiz, konuşacağımız, görüşeceğimiz, halledeceğimiz meseleler olacaktır hayatın içinde. Tekrardan bazı konuları değerlendirmemiz gerekebilir. Yani bu son kararım, kati karar, bitti gitti diye düşünmeyin her neyse bu dönem için. Güneşimiz Akrep Burcu'nda, yakınlarınızdan güzel bir destek alabilirsiniz. Kardeşler, kuzenler, yakınlarınız, telefonun ucunda ulaşabildiğiniz kişiler size güzel bir destek ve kaynak sağlayacaktır bu sürecin içinde sevgili Başak Burçları. Yani ortalama diyebileceğim bir hafta sizin için ne olursa olsun. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, sevgili teraziler bu hafta özelinde artık ateş enerjisi çok daha yoğun gökyüzünde, çok daha neşeli, keyifli, rahat ve eğlenceli hissettiğiniz bir hafta sizinle olacak. Sosyal çevreniz, hedefleriniz, beraber yapılacaklar, yola çıkmak, arkadaş çevresiyle beraber planlar, bir topluluğa, gruba dahil olup o insanlarla beraber yapacağımız şeyler, eğlence sektörü, yeme içme işleri, parayla ilgili işler, güçlü insanlarla yapılan işler veya sahne önünde yapılan işler çok daha fazla gündeminiz haline gelecek. E, hareketli bir dönem sizi bekliyor. Merkür ve Venüs aynı anda Yay burcunda hareket ediyor. Yakın çevrenizde güzel, ılımlı, keyifli iletişim ve ilişki içinde olabileceğinizi, alo deyip bir sürü konuyu çözebileceğinizi anlatmakta. Sosyal medya, proje bazlı işler, kısa kısa seyahatler, yakın vadedeki yakın mesafeli kişiler ve durumlarla yapılacak işler, bir mekan açmak, bir mekana gitmek gibi iletişimler daha fazla gündemde. Keyifli, tatlı, güzel, neşeli bir enerji var bu anlamda baktığımızda. Tabii ki arka planda hareket eden bir Plüto yirmi dokuz derecemiz var. on dokuz Kasım'a kadar da etkisi devam edecek. Bu da sizin için biraz daha fazla ev, yuva, aileye dair artık bir dönemin sonu geliyor. Yani özgürleşiyorum, kendi evime, kendi yuvama gidiyorum. İlişkiyle ilgili, evlilikle ilgili bir bitiş evresindeysem bunu tamamlıyorum. Aile yanından çıkmak istiyorsam bunları artık konuşuyorum, tamamlıyorum gibi bir dönemin sonuna işaret eden bir enerji de var bir taraftan. Para konuları da ister istemez Güneş Akrep'te olduğu için bir yanıyla gündeminizde olacaktır ama para kazancınızı, gelirinizi arttırabilecek hamleler düşündüğünüz bir evre gibi diye düşünebilirsiniz. Bunu daha çok sevgili terazi burçları. Gelelim sevgili akrepler ve yükselen akreplere. Sevgili akrepler, Sizin döneminizdeyiz, sizin sezonunuzdayız. Parladığınız dönem, dikkatleri üzerime çekiyorum, ışığım parlıyor, ben buradayım ve güçlüyüm dediğiniz bir dönemdesiniz. Açıkçası bir Kasım'da burcunuzda biraz enteresan ve zorlayıcı etkileri olan bir yeni ay meydana geldi. Artık belli süreçleri geride bıraktım, yepyeni bir sayfa açtım, kendime, hayatıma başka bir bakış açısıyla devam ediyorum dediğiniz, gelecek planlarınızın değiştiği, aşka, ilişkilere bakışınızın değiştiği bir dönemden geçiyorsunuz. on altı Kasım'da çok enteresan güçlü bir dolunay var. İlişkilerle ilgili beklenmedik gelişmelerin, U dönüşlerinin yaşandığı, beklenmedik başlangıçlar, bir anda bitişler, bir anda tekrar toparlamaların olabileceği bir evre söz konusu olacak. Yavaş yavaş bugünlere doğru gidiyoruz. E, bu hafta itibariyle Mars'ımız artık Aslan Burcu'nda. Sizin için biraz daha yoğun bir şekilde kariyerim, işim, gücüm, otoritem, ben buradayım, güçlüyüm ve alenen bir şey, e, ortadayım, duruyorum dediğiniz, gücünüzü sergilediğiniz bir hafta gibi diye düşünebilirsiniz. Biraz patronluk tasladığınız patronlarla belki birazcık çatıştığınız bir evrede olabilir ister istemez. Aynı zamanda Merkür ve Venüs Yay burcunda olduğu için gelirinizi arttırmaya yönelik, para kazanmaya yönelik temalar daha fazla yoğun bir şekilde karşınıza çıkacak. E, para kazanabilirsiniz, paranızı büyütebilirsiniz, elinizi, ayağınızı, işlerinizi daha hızlı bir akışta bir şeyleri sağlayabilirsiniz. Çok açılmanızı tavsiye etmiyorum bu dönemde. Çünkü yirmi dört Kasım itibariyle Merkür Retrosu olacak. Bu dönemde yaptığınız bazı iş anlaşmalarının finansal boyutunu revize etmeniz gerekebilir ve veya e, yaptığınız harcamalar daha büyük bir şekilde karşınıza çıkar. Son dakika başka harcamalar çıkabilir. Yani son dakika bazı golleri kontrol etmek gerekebilir bu sürecin içinde. Sevgili Akrep burçları. Bir de son olarak Plütomuz yirmi dokuz derece Oğlak'taki hareketine devam ettiği için bakış açınız, fikirleriniz değişiyor, yakınlarınızla olan ilişkileriniz değişiyor. Burada belirli dönüm noktalarından geçtiğiniz, belirli dönemeçlerden geçtiğiniz bir evredesiniz. Bazı kişiler, bazı davranışlar, bazı fikirler ve düşünce kalıpları artık geride kalıyor sizin için. Çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Zihniniz değişiyor, ilişkileriniz değişiyor. Umarım buradan kolaylıkla çıkarsınız diyeceğim.